burası.
Oha adama yanlışlıkla Groza sıkacağım diye 24 vurdum abi.
Geçelim. Olur öyle, bir dakika.
Eyvallah. Yattı bu arada, bayılmadı ya da başkası baydı onu. 2'ye 2 Ersin abi hala.
Bayılmıyorum ya. Evet burada bak, taşın arkasını gördün mü?
O kilo alalım.
Alırız alırız. Şu taşı kullanalım.
Anlaştık.
Altımızdalar zaten.
Sayılar var.
Sağa sola dönüştü. Diyorum sandım. 4 kişi orada değil mi? Beyler binin binin.
Bakayım abi.
Şu araçları. Aa bak bak şimdi bak. Bak şimdi. Abi.
Abi ben buradan vurayım istersen, size açılacak bak. Ay.
Evet şu an.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Para geçtim şimdi onlar üstünsün.
Ersin abi.
Hadi gidersin. Adamlar patlattı aracı ya.
İki baygın.
Aracım gidiyor hala. Bak birini ezecek, bak izle. Bak ezil ezil. Ah be, tam adam orada.
Abi yanında durdu. Kask. Üçüncü adam
Adam orada.
Sağdan inelim mi abi?
Olur olur. Gelsene, bizim aracımız var.
Tamam.
Gel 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 gel. Öldü onlar, öldü öldü.
Solunu işaret. Aa buraya gelirseniz öldü zaten.
Şurada cover var mı acaba? Alt kısımda taş var.
Ağaçlar var.
Ha, bizim arkamız gelir mi ev tarafı?
Gelebilir abi.
Anlıyorum abi ya. Ama gelir yalan tutacak.
O adamlar yer değişikliği yaptı. Body yedi. Öldüler ya.
Şurada biri var.
Alanı ölecekler.
Bayıldı abi bak şurada.
Şurada birisi mi var? Taşın arkasında.
Aynen orayı iyi yapmış.
Benim baygın ağaca geçti abi bak. Sürüyor.
Gitmiyor ya. Gitmiyor. Bak burada.
Ya.
Araca bindi. Kardeşim gel şöyle. Ha, gel gel.
Bir can. Aa!
Alana gitti.
Lan nasıl patlamadı?
Ya alana gittiler, binsene. Orada mı onlar?
Bayıldı bir tane. Bir tane bayıldı. Ölmediler yani.
Canlı giremez. Ya girmişse bile canı yoktur onun.
Abi yatıyordur.